Şöyle bir bakıyorsunuz resimlere.
Evet.
Sonra okuyorum ben. Ne diyormuş? Bir varmış, bir yokmuş. Hava çok sıcaktı. Küçük bir susamış ve su içmek için göle gidiyordu. Görüyorsunuz. Gölde kendisine dikkatle bakan yeşil renkli üç küçük hayvan gördü. Onların bu haline şaşırdı ve sordu. Siz de kimsiniz? Devam ediyor. Küçük hayvanlar bıraklayarak cevap verdiler. Bıraklamışlar. Ne olabilir? Kurbağa.
Kurbağa diyen kim? Aferin ona bir alkış kurbağa diyene.
Biz kurbağayız.
Teşekkür ederiz dede deyin bakayım.
Dede vay.
Bestami Yazgan dede. Biz de size teşekkür ederiz.
Hocam sen her yere lazımsın.
Evet.